Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir oyun oynayacağız. Yanımda canım kardeşim Mustafa var. Hoş geldin videoma.
Hello. Merhabalar.
Allah. Merhabalar.
Merhaba. <clears throat> Abla oyuna başlasak mı?
Evet, artık oyuna başlayabiliriz. Bugün oyun adı neydi? Ben bakmadım.
Kabin korku oyunuymuş bla bla bla.
Evet. Şimdi bizim anahtarı bulmamız lazım. Anahtarı bulmamız lazım. Burada kürek ha.
Bul bul bul.
Kürek.
Küreği ben buldum. Şimdi geleceğiz.
Aferin sana.
Şu mezarı falan kazacağız. Mezarı kazacağız.
Kazalım.
Abla cinler bizi şey yap.
Mezar nerede?
Cinler bizi çarpması. Abla burada abla.
Ya Allah bismillah. Ne çıkacak burada?
Ben kazıyorum. Oy. Ah!
Aa! <laughs> Bu ne? Tipsiz herif, yetim.
Korktum.
Altıma sıçtım. Tamam neyse. Açalım. Aha.
Hanımlar önden.
Bismillah. Ay teşekkür ederim. Aa çöp.
Bok götürüyor burayı. Bok. Bok götürüyor resmen ya.
Çöplemiş.
Ah!
Ananı.
Ama
Anneciğim. Bu neydi? Nereye siktirdin gittin çocuğum?
az önce bana bir tane kuru kafa mı baktı?
Bence o gay kafasıydı ama neyse. Ya bundan neden böyle ses çıkıyor?
Valla ben de onu
Ay burayı çöplemişler.
olabilir. Bu ne ya? Bu ne abi, bok götürüyor burayı resmen. Şuna bak, kolayı içmiş yere atmış.
Burada kola mı desem, kağıt mı desem, bandalaj mı desem her şey var maşallah.
Bu ne?
Yiyip yiyip içmişler.
Burada var ya köpek sahibini tanımıyor burada.
Gerçekten evet.
Hey hanımefendi, hayır hayır bir dakika abla durur musun? Abla bir dur, abla bir dur.
Ne oldu?
Hanımefendi siz bence ellerinizi kirletip bulaşmayın. Ben temizlerim.
Teşekkür ederim ha ablacığım. Başka nerede var?
Sakın dokunmayın. Siz elinizi kirletmeyin abla. Abla ben seni düşündüğümden diyorum. Ben sen yani <clears throat> ne diyorlardı? Sen otur. Ben temizlerim. Ben erkeğim.
Ben oturuyorum burada. Ben sakince oturup kardeşimin evi temizlemesini bekliyorum. Tamam, şimdi ne yapmamız lazım?
Bitti. Hadi televizyon yok ya burada.
Herhalde böyle ateşi izliyoruz.
Dışarıda.
Ben buraya içine girsem yanar mıyım?
Bakayım.
Giremiyorum.
Yok yanmaz. Abla ben çöpü çıkarıp geleceğim.
Isınalım.
Sen uslu uslu otur.
Tamam, uslu uslu oturacağım burada. Tamam mı? Beni yalnız bırakma.
Geliyor musun abla?
Ya da
Abla gel, abla gel. Bir şey olursa çeker. Gel abla, bir şey olursa çekersin.
ben korkuyorum şimdi. Burada bir şeyler, evde bir şeyler olur. Travma, travma. Dök bakayım.
Abla gel, bir şey olursa çekersin. Çöp konteynerine çöp atacağız.
İçinden çık.
Bir şey olmaz ki.
Ay.
Ah!
Tövbe bismillah. İçinden çıkacak sandım. Gel ablacığım.
Beni götürecekti.
<laughs>
İçeri dön. Abla gel abla, üşüteceksin.
Anam!
Bu ne lan? Aman tanrım.
Korktum. Korktum.
Aman tanrım, bu cisim de ne? Bu cisim de ne? Abone olmazsanız bu sizi yer.
<laughs> Abone olun arkadaşlar. Yoksa sizi yiyecek bu. Anneciğim.
Tamam gidelim abla, abla gidelim. Hanımlar önden. Hanımlar önden.
Bismillah. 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 Tövbe bismillah. Allah. Sen koru ya Rabbim. Yok değil mi burada? Biraz dinlen. Dinlenmemiz lazım bizim. Uyuyacağız mı? Ne yapacağız? Ha, uyuyacağız. Ablam gel uyuyalım. Dur. Ha. Bismillah. Allah'ım jumpscare yemek istemiyorum lütfen. Yapma böyle şeyler. Lan. Lan. Oğlum bu ne? Radyoyu kapat. Radyo.
Abla, abla şunu abla.
Radyo nerede?
Abla şunu bana gel ben kapatırım.
Ay tipsiz.
Radyo nerede? Radyo nerede? Abla seni kapat.
Ah! Ah! Allah'ım. Sen nereden düştün öyle?
Ben de bilmiyorum.
<laughs>
<coughs>
Bu kulübede bir şeyler oluyor. Yemin ederim o yaratığı tekrar gördüm.
Ay abla şunun tatlılığına bak abla abla. Abla şunun tatlılığına bak. Uy.
Aman tanrım, senin kadar tatlı değil ama çok tatlı.
<gasps> Ya!
<laughs> Dur gitme orada şimdi şey çıkar lan.
Abla ipuçları aramamız gerek.
Bunu şey yapabiliyorum.
Abla gel, not buldum.
Geyik kafasına ne?
Abla bekle okuyacağım.
Geyik kafasına sahip yaratık bu şey beni süren.
Şimdi
Ben okuyayım mı?
sayın izleyicilerimiz. Buldum buldum, bekle okuyacağım abla.
Ben de buldum.
Şimdi herkes beni iyi dinlesin, okuyorum.
Hemen okusun, yok olacak.
G kafatasında sahip yaratık. G kafatasına sahip yaratık. Bu şey bir süredir beni takip ediyor. Acımı sona erdirmeye karar vermeden önce çok fazla zamanım olmayacağından korkuyorum.
Okuyamadık. Neyse işte burada yaşayan birisi yazmış.
Abla işte bilmiyorum.
Burada yaşayan birisi yazmış işte ben korkuyorum ondan falan diye.
Biz korkmuyoruz. Hayırdır? Biz korkmuyoruz. Kulübeden mum... Abla korkuyorum, biz bir şey mi yapacağız? Bizden mum falan istiyor.
Evimi yakacağız lan. Neyse gel gel ablam gel, bir şey olmaz, korkma.
Bilmiyorum.
Bismillah. Ay bu şey gitmiş.
Abla dur ya, abla sana bir şey olur ben korkuyorum. Abla sana bir şey olur ben korkuyorum.
Korkma, korkanın çocuğu olmaz.
Sen arka.
Korkma, korkanın çocuğu olmaz.
Tamam.
Hadi ablam gidelim. Ah! Ah! O neydi?
Korkmadım. Bu sefer korkmadım.
O neydi? Bismillah. Yok aslında oyun korkutucu değil ama arkadan gelen sesler.
Aldım ben. Gel abla gel.
Mumları yerleştir. Mumları nereye yerleştireceğiz? Ah orada
İşte şurada gösteriyor.
ablam mumları niye böyle yerleştiriyoruz? Ne oluyor? Yuvarlak.
Abla bir dakika şurada abla şey 8 tane mum var. Dördünü sen, dördünü ben.
Tamam da bu yuvarlak bir şey cin mi çağıracağız?
Ama bak abla sakın bak sakın şey yani hata yapayım deme çünkü ölürüz.
Bismillah.
Hazır mısın abla? 3, 2, 1. Ay.
Ana ne oluyor?
Ay durmuş. Ya durmuş durmuş.
Deprem. Deprem. Anne.
Pencereler açılıyor.
Tüm pencereler açılıyor. Pencereden mi çıkacak? Ay tipsiz. Ablam ne yapacağız? Ne İngilizcem pek iyi değil mi? Buraya ne yazıyor? 10 saniye içinde hayatta kalmalısın falan.
<clears throat> Abla biz ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum. Korkuyorum.
Korkuyorum, korkuyorum, korkuyorum.
Tüm pencereleri açtı. Allah. Allah. Ablam.
Abla anladım şimdi. Hangi pencereden çıkarsa onu itmemiz gerek. İçeri giremesi.
Nasıl itiyoruz?
Allah'ım korkuyorum. 90 saniyemiz kaldı. Ha geldi geldi. Orada orada. Nasıl gidiyoruz Allah tanrım korkuyorum. 80 saniye.
Abla sen şey abla bana yerini söyle ben de gidip gideyim.
Tamam.
İçeri girerse oradan sonra ağlarım.
<laughs> Bence bu ikisinden biri spam olacak şimdi. Şuna bence. Ay orada orada orada. Koş ablam koş.
Hadi bakalım siktir git. Haydi.
50 saniyemiz kaldı tamam okey. Bence bu sefer buraya spam olacak. Buraya.
Haydi. Hep böyle karanlık. 45 saniyemiz kaldı. Çok kolaymış aslında.
Nasıl? O kadar korkutucu sesler geliyor. Ama bak geldi. Burada burada.
Aa orada.
Tamam 25 saniyemiz kaldı. Aa Mona Lisa ama Bacon Mona Lisa.
Abi şimdi görüyorsun sen bunu. Çok çirkin olmuş.
Çirkin.
O şey çirkin. Çirkin.
Kim?
Nerede bu?
Gelmedi. 3 saniye. Bismillah. Ha ödül verdi. Bitti mi?
Bitti mi?
Buradan çıkmalıyım.
Buradan çıkmalıyız. Çıkmalıyız. İki kişiyiz.
Dışarıda her şeyin yolunda olduğuna emin olmalıyım.
Dışarıda her şeyin yolunda olduğundan emin. Hayır ya bizi dışarı çıkarma hayır. Yok ya abla çıkmak abla çıkalım mı? Bak şey ya.
Şimdi bak kapıyı açarız. Geyik üstümüze gelir falan. Ablam gitme.
Bekle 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 ben açacağım. Sen orada dur. Bir şey olacaksa bana olsun.
Oğlum
Sana hiçbir şey olmasına izin veremem.
hayır olmasın. Sana da olmasın. Bismillah. Ablam öyle önde gitme. Sana da bir şey olmasın.
Dışarıyı araştır. Abla bence yolundadır. En fazla jumpscare çıkar.
Bismillah. Allah'ım jumpscare çıkmasın. Evin arkasında. Anne.
Abla bu gitmiş. Abla bu gitmiş.
Ceset.
Ceset.
Ritüelden sonra kaybolmuş olmalı. Bu mum koyma şeyinden sonra kaybolmuş. Şimdi bu bölgeden çıkmalıyım. Gidelim, gidelim.
Ritüelden sonra.
Kamyona bin ve git.
Kamyonu bin.
Kamyona bin. Ablam sen sür. Çabuk çabuk çabuk. Anne. Ablam geyik.
Tahmin.
Arabanın içinde olmasın. Arabanın içinde olmasın. Bu başlamıyor. Benzin yok. Benzin bitmiş. Şimdi benzin mi arayacağız? Geyik benzin içmiş. Gecenin kalanını burada geçirmek zorundayım. Ateş yakında. Ha odunları toplayacağız şimdi.
Oğlum jumpscare çıkmasın lütfen. Bismillah. Ablam 3 tane kaldı. Ben biliyordum zaten oyun başladığında bunların işe yaradığını. Orada kaldı bir tane. Ne yapacağız? O neydi? O neydi?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Büyük babamın sesi gibiydi. Yoksa ceset mi canlandı? Yani biz niye sesi araştırıyoruz ya? Ablam çok korkusuz. Çok korkusuzsun. Orada bir şey var. Üstümüze atlamazsın anın babası. O canavar onu öldürmüş ama. Ama mezarda bir ceset vardı. Kulübe dönmeliyim. Benzin kutuları var. Ablam tehlike şeysi var burada ama iki tane var. Üçüncü nerede? Burada. Hemen gidelim. Gel geliyor. Ana! Geliyor. Geliyor tipsiz geliyor. Ablam gel, ablam gel. Ablam. Gel gel. Korktun mu? Niye konuşmuyorsun sen?
<clears throat> Korktum. Şaka.
Şömineye odun yerleştir.
<coughs>
Odunları buraya koymalıyız.
Az önce dibimdeydi. Ha, az önce dibimdeydi.
İyi kaçtın. Bu gece için yeterli olmalı. İnşallah yeter.
Yine mi dinleniyoruz Allah'ım?
Abla ben bir şey diyeceğim. Ben uyum. Abla bir dakika bakar mısın? Abla ben uyumak istemiyorum.
Bakayım. Ben de uyumak istemiyorum. Gece başımıza bir şeyler gelecek.
Evet. Bir dakika ama yarın bir şey diyeceğim. Yarın olursa eğer valla basıp gidelim. Hem benzinimiz de var.
Evet, mantıklı. Ama pencereler açık yani.
Gidelim.
Evin ısınmasını nasıl bekliyorsunuz?
Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım ne olacak.
Jumpscare yemesek iyidir. Bismillah. İyi, bugün çok da şey olmadı. Aa, kar mı yağmış?
Yarın olmuş.
Kar mı yağmış?
Sabah olmuş, inanamıyorum. Yarın olmuş, inanamıyorum. Hadi abla burada basıp gidiyoruz hadi.
Ay ay.
Ya dede bir çıkma karşımıza ya.
Anne.
Hıı. Her şeytanım.
Diyor ki benzinim var, artık gidebilirim. Gidelim lütfen ablam, gidelim. Bismillah. Gidelim. Tamam. O gidiyoruz sonunda. Ben söyleyeyim, net yolda karşımıza çıkacak. Oha. Biliyordum. Bitirdik birinci bölümü. Chatten yazacağım. Oha abla bitirelim. Evet, ben de onu diyecektim. Bitirelim. Belki devamı istenirse çekeriz. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sakın böyle manyak oyunlar oynamayın. Psikolojinizi de bozmayın. Hoşça kalın. Bay bay.